Yokuşları geçiyorsun, çok zahmetler çekiyorsun. Her gün bana geliyorsun, bir günde sen kendine gel. Her gün bana geliyorsun, bir günde sen kendine gel. Dünyayı terk ediyorsun, muhabbeti seviyorsun. Her gün beni dinliyorsun, bir günde kendini dinle. Her gün beni dinliyorsun, bir günde kendini dinle. Çok sorular soruyorsun, hep yanımda duruyorsun. Her gün bana bakıyorsun, bir günde sen kendine bak. Her gün bana bakıyorsun, bir günde sen kendine bak. Ayırma hiç tenden canı, yoktur bunun öte yanı. Sen de hay olanı tanı, bir gün kendinle sohbet et. Sen de hay olanı tanı, bir gün kendinle sohbet et. Ayrı değilim ben senden, görenim senin gözünden. Konuşanım hep dilinden, bir gün kendinde duy beni. Konuşanım hep dilinden, bir gün kendinde duy beni.
Zikretsin hep hakkı dilin, ne olursa olsun ismin. Bir günümüz vardır bizim, bir gün zevkullahı yaşa. Bir günümüz vardır bizim, bir gün zevkullahı yaşa. Allah, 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 Allah. Hikmetle bak arza arşa, haktan gayrı yoktur haşa. Erdinç nur dol sen her yaşta, bir günde tevhidi yaşa. Erdinç nur dol sen her yaşta, bir günde tevhidi yaşa. Allah, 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 Allah. Hu.